Kova burçları, Nisan iki bin yirmi üç Kova burcu burç yorumuna hoş geldiniz. Bakalım Kova burçlarını neler bekliyor? Tam Satürn'den kurtuluyordunuz. Bakalım bu sefer ne geliyor? Gelin beraber şöyle bir Nisan ayını irdeleyelim. Evet değerli kovalar, nasılsınız? İyi değiliz dediğinizi duyar gibiyim. Niye? Üzerinizden bir Satürn geçti değil mi? Satürn üç yıldır sizin ananızdan emdiğiniz sütü burnunuzdan getirdi. Neden? Kısıtlandınız. Nelerden? En çok özgürlükten. En çok özgürlükten kısıtlandınız ve daha birçok konular, hayatınızın bazı durumları birbirine girdi. Hayata bakış açınız değişti ve artık sen eski sen değilsin. Ve tüm bunların sebebini Satürn'e bağlıyordu astrologlar. Ama onlar bağlasınlar. Bunların sebebi Satürn değil. Bunların sebebi sensin. Nasıl yani hocam? Çünkü astrolojideki göstergeler yaşadıklarının sebebi değil, bir çeşit anlatıcısıdır. Yani senin kadersel olarak olgunlaşma dönemin, adeta kendini disipline etme dönemin vardı ve bu üç yıl boyunca tamamlandı. Peki Satürn balığa geçince hocam ben kurtuldum mu? Hayır. Kim diyor onları efendim? Öyle bir şey yok. <laughs> Satürn kovadan çıkar, balığa geçer. Peki senin balık burcu kısmı yok mu haritanda? Tabii ki var. Değil mi? Hem de orası neresi biliyor musun? Orası senin ikinci evin. Yani papeller, paralar. <laughs> Evet, paralarla alakalı kısmına geliyor Satürn ve orada dahası bir de bir ileri geri hareket yapacak. Fena sallayacak yine. Hocam kurtulamayacak mıyız? E, kurtulamayacaksın. Ben sana diyorum dünya hayatı. E, yani sen dünya hayatı, ahiret hayatı yok falan da dersen de var demek ki ki bir sınav var yani bu dünyada herkesi bir zorlayan bir durumlar var. Neyse, bu kadar e, laf kalabalığı ya da geyik yaptıktan sonra artık gel bakalım sana neler oluyor, neler bitiyor. Nisan ayında Venüs ve Uranüs kavuşumunu dördüncü evinde karşılıyor olacaksın. Çünkü dördüncü ev neydi? Köklenmelerle alakalı durum. Ve burada Venüs'ün, Venüs ve Uranüs'ün kavuşması demek ananın sana bir yere dünürlüğe gideceği anlamına geliyor olabilir. Ya da tam tersi seni istemeye gelecekler de olabilir. Değil mi? Evet. Çünkü burada aniden aşk başlangıcı durumu söz konusu olabilir. Bir de arkadaşlar bu demek oluyor ki Nisan'ın ilk haftasında anne baba, ebeveyn, kökler, atalar ve aile yuva konularında gelebilecek ani, beklenmedik, sürprizli zaman dilimleri anlamına geliyor. O yüzden dedim yani seni istemeye gelecekler diye. Genel olarak ay genelinde odak noktanız iletişim ve diyaloglar ve düşünceler olacak.
İletişim ve düşünceler deyince arkadaşlar bugün bir film izledim. Filmin adı Cezalandırıcı. Şimdi Satürn'e geçti ya. Cezalandırıcı filminde Sylvester Stallone oynuyor. Adı John Spartan. Çok güzel film. Tavsiye ederim. Niye biliyor musun? Orada bir film yapmışlar. Film doksan üç model. O yapımı da iki yıl üç yıl sürdüyse doksanlı yıllarda öyle bir film yapmışlar ki bugün kullandığımız telefonlardan kendi kendine giden arabalara kadar, hatta Arnold Schwarzenegger'in siyasete gireceğine kadar filmde konu olarak işlenmiş. Ya bunları nereden biliyorlar ya? Ya bu adamların astrologları var ya da gelecekten haber alıyorlar. Evet. Bunu niye söyledim? Çünkü sen de geleceği vizyonlama kabiliyetine sahip bir burçsun. Yani neden? Her zaman insanların alışılageldiği düşüncelerden sıyrılıp toplumun normlarının dışına çıkabiliyorsun. Bir zamanlar insanlar arabaların atsız gidemeyeceğini düşünüyorlardı. Ama birisi çıktı, dedi ki arabalar atsız da gidebilir. Niye olmasın? İşte aynı şekilde değerli Kova, senin de artık bu vizyonlarının toplum ne kadar eskiden kabul etmese bile çok önemli bir yer ettiğini son otuz yılda, son kırk yılda gerçekten yaşadık. Yani benim küçüklüğümde şaryolu hesap makineleri vardı. Böyle çevirirsin şak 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 diye. Sonra dijital hesap makineleri çıktı. Commodore altmış dörtler, Amiga beş yüzler filan. Yani şu anda geldiğimiz noktada o filmde iki bin otuz üçte geçiyor mevzu. Arabalar kendi kendine gidiyor. Şu an zaten arabalar kendi kendine gitmeye başladı. Önümüzdeki on yıl içerisinde tam otomatik pilota rahatla geçecek yani bu hızla. Evet. Devam ettiğimizde arkadaşlar işte sizde de diyor ki biraz diyor geleneklere, göreneklere tutunmanız gerekiyor diyor. Fazla uçarsanız da diyor o zaman diyor direkt zihniniz, düşünceleriniz iki bin otuz üçlerde, iki bin kırk üçlerde yaşamaya başlar. Böyle de olduğu zaman ne oluyor? Ayaklar yere basmıyor. E, evlenme çağına geldim belki. Evlenmen gerekiyor. Ya da artık biraz daha derli toplu düşünmen gerekiyor. İşte sana Uranüs bu dönemde bir sürpriz yapabilir. altı Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay meydana gelecek. dokuzuncu evinde. Ki bak burası çok önemli senin için. Neden biliyor musun? dokuzuncu ev yayın evidir. Yay demek ideoloji demek. E bir de buraya ne geldi arkadaşım?
Sen geldin. Yani terazi burcunda bir dolunay oluyor ve ideolojiler ve burada bir seçim çalışmaları başladı. İnsanlar işte seçime gidiyorlar. İşte siyasi partiler propaganda yapmaya başladı. Allah! Burada geline oyna demişler, yerim dar demiş. Ne de olsa içimizde en çok halkçı adam, insanları düşünen en humanistimiz sensin değil mi? İşte dokuzuncu evdeki bu yurt dışı yabancılar, seyahatler, eğitimler, din, inanç konularındaki sorgulamalar ve bunlarla birlikte yakın çevreniz, akrabalar, kardeşler, kuzenler, evliyseniz, evliyseniz eşin akrabalar, yani eşin kardeşleri, kayınbiraderler, kayınçolar temsil eden baldızlar. Yine bu, bu, bu tarz gündemler yaşayabilirsin. Zihninizde geçmişe dair kalan, çözülmemiş, sonuçlanmamış, yarım kalan konular varsa dönüp dönüp bunları düşünmek sizi yoruyorsa bu dolunayla birlikte bunlardan kurtulmanız için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çünkü bu dönemde arkadaşlar bazılarınız şunu fark edecek. Çünkü üzerinizden bir Satürn geçti. İşte halkı düşünüyoruz, işte insanları düşünüyoruz derken birlik ve beraberliği bozucu nitelikte anarşist çıkışlar yapmamak lazım. Çünkü bazen bazı şeyleri insanların anlama kabiliyetleri ve öngörüleri ve vizyonları senin gibi olmayabilir. yirmi bir Mayıs'a kadar Yengeç burcunda altıncı evinizde ilerleyecek bir Mars var ki bu altıncı evdeki Mars senin çalışma hayatını biraz yavaşlatacak anlamına geliyor. Başta sağlığın olmak üzere günlük çalışma temponda fiziksel yorgunluklara, enerji düşmesine, iş, iş ortamlarındaki problemlere ve evcil hayvanlara dikkat çekiyor. Ve özellikle de iş ortamında gün geçtikçe hırsın düşebilir. Yani çalışma şevkin düşecek. Zaten iki üç yıldır bir ırgatlıktır gidiyordu. Çalışıyoruz ediyoruz derken hayattan soyutlanmıştın. Artık diyeceksin ki enerjim kalmadı. Niye hocam? Çünkü Mars yengeçte düşük çalışır. Peki Mars yengeçte düşük çalışması ne demek? Mars yengeçte senin enerji depon ve bu enerji deposu ve senin hareket depon, özellikle de çalışma hayatındaki alan ne oluyor? Azim ve hırstan yoksunlaşıyor. İçe döndürüyor enerjiyi ve depresifleştiriyor. Ve ayrıca Nisan'ın başından itibaren aklınızdan geçirdiğiniz düşüncelere dikkat de etmeniz yarar var. Niye hocam? Çünkü burada bir sinirlenip hani pireye kızıp deveye pardon pireye kızıp yorgan yapmak diye bir laf var biliyorsunuz. İşte fazla toplumsal olaylara takılı kalmayın.
Öyle hani dünyayı kurtaracağım serüvenlerine girmeyin. Şu zaman o zaman değil, başınıza iş açarsınız. Zaten iş yerinde bir de Mars zayıf çalışıyor. Yok ben onu demek istemediydim, şunu demek istediydim, işte ben şunu diyordum, o bunu diyordu. İşte ben şöyle paylaştığımda o yanlış anlaşıldı da sen sağ ben selamet olur yani. Buna dikkat etmenize yarar var. yirmi Nisan'da Koç burcunda çok güçlü bir güneş tutulması var. Bu tutulma tüm düşüncelerinizin gerçekleşmesi yönünde tetikleyici olacaktır. Hatta ayın sonundan itibaren altı aylık dilimde aklınızdakileri somut bir şekilde gerçekleştirmeye başladığınızı göre, gözlemleyebilirsiniz ama burada şunu da söyleyeyim, yani sizin aklınızdan böyle çok olağan dışı şeyler geçebildiği için öyle her şeyin de gerçekleşmesini beklemeyin. Sadece ayağı yere basanlar için geçerli bu konu. Yani ayağı yere basan düşünceleriniz için. Bu güçlü etki sonrasında güzel gelişmelerle karşılaşmak istiyorsanız, eğer ki sizi negatife götüren insanlarla iletişim kurmamaya, kötü söz ve düşüncelerle ilgili ortamlardan uzak kalmaya çalışmalısınız. Ben size tavsiye ediyorum, siyasetle ilgili konulardan uzak durun ki kafanız ağrımasın. Sonra Allah muhafaza bir yerde bir yorum yaparsınız. Hadi bakalım, onun önü alınmaz. Başınıza iş açmayın bu dönemde. Bir de yirmi bir Nisan'daki Merkür Retrosu sizin dördüncü evinizde meydana geliyor. Bir de ananızdan babanızdan üstüne fırça yersiniz. Tamam mı? İşte bundan dolayı da hani der, biz seni oraya okumaya gönderdik, sen siyasi konulara dalmışsın. Dünyayı sen mi kurtaracaksın? Belki dünyayı sen kurtaracaksın. Bu da olabilir. Ama bunun bir üslubu, zamanı ve sistemi var. Dördüncü evdeki bu gerileme arkadaşlar bazılarınızın ev içi bakım, tadilat, ev, emlak alım satımı, taşınma gibi konularda sorun ve problemlerle karşılaşmasına neden olabilir. Yine içinizde işte kız istemeye gitmiştir, gelmiştir vesaire ya da anne babalarıyla alakalı bir iletişim problemleri vardır. Bu retro sürecinde böyle bir problem yaşayabilirler. Özellikle ailesinden maddi destek alan yükselen kovalar için bu dönem sıkıntılı olur. Ne zaman? yirmi bir Nisan'dan sonraki dönem. Bir de zaten Satürn ikinci evine geldi. Bir de e, üstüne böyle bir anneden babadan maddi desteksizlik geliyor. Ne yapman lazım? Çalışma içinde enerjin yok. İşte sınav bu ya. Sınav bu. Dolayısıyla ne yapacaksın? Sakin olacaksın. Sinirlerine hakim olacaksın. Evet. Aynı zamanda dedik anne baba köklerinizde, bağlarınız ve iletişiminizle ilgili konulara dikkat etmen lazım. Hazır güven ortamını bozacak hareketlere girmemen lazım. Hani anarşik çıkışlar yapma Türkçe meali. Bu alanlarda yeni adımlar atmak istiyorsan on beş Mayıs Merkür Retrosu'nun bitişini beklesen senin için daha yararlı olacaktır. O zaman o anne baba desteğine geri dönebilirsin.
YouTube, e, bizim bir web sitemiz var, astroarif nokta com. Burada inceleyebilirsiniz. Yine abone ol butonuna basarsanız e, kanalımızda e, yeni videolar, astrolojiye dair konular var. Ve beğen butonuna bastığınız için çok teşekkür ediyorum ve kanalıma abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu aylık burç yorumları çok genel yorumlardır arkadaşlar. Herkesin bir kişisel haritası var, doğum haritası ve bu doğum haritasındaki etkiler sizin hayatınıza asıl ilgilendiren noktalardır. Ve bu kişisel doğum haritası sizin kişiliğinizi oluşturan enerjilerin sonucunda ortaya koyduğunuz düşünceler ve bu düşüncelerin devamında meydana gelen davranışlar ve bu davranışların devamında gelen kadersel olguları anlatmaktadır. İşte bu kadersel olguların ortaya çıkış noktası bu şekilde olur. Gökten zembille inmez. Bunların tabii ki kaynağı sizsiniz. Ama kaynağı siz olmadan önce de bu enerjiler vardı. Sizin gibi özgürlük ihtiyacı olan doğada başka canlılar da var. Evet. Aynı bu şekilde arkadaşlar bu potansiyeller, bu düşünceler sizin yapınızı oluşturuyor. Bu yapıyı siz ben deseniz de, bunlar benim düşüncelerim deseniz de aslında hayatın bütününün bir parçası olduğumuz gerçeğiyle yüz yüzeyiz. Bir de Plüto Kova burcuna geçti biliyorsun. Yani hocam geçen geçene aynen öyle. Plüton da Kova burcuna geç, geç, geçti ve burada tekrar da bir geri hareket yapacak. Geri hareket yaptığı zaman sen bir nefes daha alırsın. Ama önümüzdeki sene e, için maceraya devam. Ama inşallah güzel şeyler olur. Evet değerli kovalar. Çünkü kova deyince sırf üzerine alınma. Kova demek aynı zamanda astrolojide toplum demek, halk demek. Bununla ilgili konularda çok büyük değişimlerin olacağının bir habercisi Plüton'un kovaya geçmesi. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz sıfır beş yüz kırk üç yirmi doksan dört yüz kırk dört WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz ve danışmanlıklarla ve astroloji eğitimleriyle ilgili bilgiler alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki burç yorumlarında ve sonraki astrolojiyle ilgili konularda tekrar görüşmek üzere.